Hepinize merhaba arkadaşlar. Stranded Deep yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bayanlar, baylar, arkadaşlar, gençler, yaşlılar, ihtiyarlar. Hadi bakalım. Aga biz şimdi burada gece... Oğlum çok iyi manzara var lan. Şu manzarayı biraz izleyelim. Olmadı, ne adası. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim ana hedefimiz bir sal yapıp sandal yapıp base'imizi üzerine yap. Yani tüm gelişimimizi onun üzerinde tamamlamak. Ben herhangi bir adaya yerleşmek istemiyorum. Bu doğrultuda ilerlemek istiyorum. Bizim şu an sadece açtığımız bir tık var. Biz şu an gece mece dinlemeyelim. Bu arada bantı ne yapacağız biz? Eve mi götürelim abi? Şurada bir dakika, şu sandıklara bant atabiliyor muyum? At baba. Ha. Şimdi biz kendimize crafting değil de evvela şuradan bunlar ne? Bunlar enerji içecekleri gibi bir şey. Çeşitli enerji içecekleri. Bunlar e, story modla ilgili. Ama açık olsaydı daha bir iyi olur. En azından görürdük. Levelimizi ona göre alırdık. Ben bir tane tüp yapmak istiyorum su altı için. Yapabiliyor muyum? O burada demek ki açık görünmüyor. Aircraft. Oha. Aircraft falan da var. O zaman beyler biz o tüpü kendimiz manuel olarak kullanabiliyor muyuz acaba? Ben onu merak ettim sadece. Air tank. yüzde yüz. Şimdi ben bunu aldım ya. Nerede o? Bir dakika oğlum. Şunu at. Acaba bunu kullanabileceğim mi? Bir dakika deneyeceğim. Aa, kullanabiliyorum. Aa, çok iyi. Aga bunu o zaman norm... Tamam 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 sıkıntı yok. Ne kadar şeyi... Oha! yüzde otuz üç mü? Lan yapma ya. Ah be, bilseydim ben onu kullanır mıydım ya? Neyse. Şurada bir şey gördüm lan. Bizim girmediğimiz nere kaldı dediğim an buraya girdik mi girmişiz. Bitti, buraya girmişiz. Biz gidip uyuyalım. Çünkü hiçbir şey göremiyorum ben de. Yani suyun altı tamam, hadi teknenin içinden bir nebze olsun görebiliyorsun da suyun altı gerçekten çok yani böyle garip görünüyor şu an. Baksanıza nereye çıkmışız. Uyuyalım abi. Sabah olsun, sabah gidelim, yapacağımız sabah yapalım. Zaten şu an karakter koşamıyor. Evet, gördüğünüz üzere karakterimiz patatese dönmüş durumda. Biz şimdi şu şeyimizde ee, dur. E tam sleep diyelim. Sevilecek bir şey yok şu an. Aslında neyse. Şey aklıma geldi de. Evet beyler, sabah oldu. Hı? Oluyor. Güneş doğuyor. Nereden doğuyor?
Şimdi şu kapı içerisine bakarsak ay e, şu taraftan bir yerden batmış olması lazım. Tamam, güneş buradan doğacak. Yalnız bu güneş bir doğsa da biz gitsek. Neyse biz gidene kadar herhalde aha. Oha ay. Oğlum daha ay batmamış. Ay batacak da biz gideceğiz. Neyse sıkıntı yok ya. Batar abi. Acelemiz yok. Hadi satayım. Oğlum koş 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 koş. Köpek balığı geliyor. Mahvedecek bizi. Abi gün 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 doğumunu izlememiz lazım ki biz bu şeyden kurtulalım. Hengameden. Yavrucuğum. Ne yapıyorsun sen? Allah aşkına. Suda değiliz ki artık. Bunların hepsini açtık abi. Bizim bakamadığımız bir tek... Ya şunu alabilsem var ya. Nasıl alacağım bunu? Bunu nasıl alacağız abi? Ha böyle. Lan üstümüz doldu. Ha yok. İyi lan o zaman tamam. Dörtlü dörtlü atıyor. O zaman e, üç daha koyduk tamam. Ama oğlum bunları ben böyle alabilirsem ne mutlu bana. Tamam çok güzel. Üzerimizde olun. Aga gün doğumu nerede? Oy şu görüntünün güzelliğine bak. Aga izlenir izlenir dur. En yukarısı bura mı? Yok bura değil. Aga bak. Ee, çık bakayım. Oğlum kırılmasın bu. Çık çık bir an önce çık da. E o hadi bakayım. Gün doğdu. Bir dakika saniyeni alayım. Abi sakın düşeyim deme lan. Bu ne oğlum? Şeyi izleyelim diye geldik. Bu şey olur. Bunu bunu atacağım videoda küçük resim olarak ayarlayabilirim. Aga çok güzel ya. Baksana abi şu görüntünün güzelliğine. Vallahi çok güzel. Bu arada burada burada var. Ee, şurada ne varmış? Hiçbir şey yok. Şimdi ben buradan nasıl ineceğim? Hayır, hayır, hayır. Abi kırıldı ayağım, kırıldı. Nasıl iyileştireceğim ben bu ayağımı, kurban olayım? Broken bones. Kırık kemiklerim var diyor. Biliyorum. Abi bak kurban olayım. Şaka, vallahi şaka bu ya. Ben bu ayakla ne yapacağım abi? Allah'ını seversen ben oraya çıktım tamam, ben oradan nasıl ineceğim? Denize mi atlamam gerekiyordu? Bittim ben, bittim. Ben bu kırık ayağı nasıl düzelteceğim? Abi gidiyor gidiyor. Bir şey saldırıyor mu? Ayaktan ötürü mü? Ya kırık ayakla hiçbir şey yapamıyorum şu an. Köpek balığı yüzde yüz peşimde. Oha! Bu ne lan? Hayır! Lan aldı beni götürüyor. Lan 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 lan.
Lan köp... Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Köpek balığı da bir yandan saldırıyor. Çıldırtacak beni ya. Sakin. Abi hayallerimiz sekteye uğramış durumda. Ay, <laughs> çık artık, çık şuradan hadi oğlum. Ay, ne yap? Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Aga biz kesin. Oha. Oo, bittik. Abi biz ne yapacağız şimdi? Canımız çok kötü durumda. Yani şu an karakterimiz ölmek üzere abi. Buradan biraz klot alsak. Biz bu ne, ne yapabileceğiz onu düşünmem lazım. Abi biz ne yapacağız? Nasıl iyileştireceğiz kendimizi hiçbir fikrim yok. İkinci gün. Hayatta kalınan ikinci gün. Susuzluktan yana sıkıntım yok. Ateşimizi tekrar harlamam gerekiyor. Ben şu an net bitmişim. Şu an net bittim yani. Karakter olarak bizim balık da yakalamamız icap ediyor. Balık ve kuş avına yönelmemiz lazım. Bunun yanı sıra adamı ben nasıl iyileştireceğim? Oo, çok kötüyüm. Vallahi şu an kan kaybım artıyor. Bunu ne yapmam gerekiyor acaba? Yiyebiliyor muyum? Ha bir dakika. Ne diyor? Abi vallahi billahi çıldıracağım ya. Arkadaş delireceğim. İstemiyorum taşmaşı. Yengeç de yok. E bu karakter nasıl iyileşecek? Sargı bezi iyileştirmiyordu bizim. Kırık ayağımızı sargı bezi iyileştirmiyor. Ya dinleneceğiz. Ayak kendinden geçer mi bilmiyorum. Ama karakter bu arada... Abi karakter ölüyor şu an. Hemen sargı bezi yapalım. Karakterimiz kan kaybı yaşıyor. Hemen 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 gidelim şuradan bir sargı bezi yapalım. Yapalım da bizim ilk yardım çantamız vardı burada galiba ya. Bir dakika. Aynen bak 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 hadi oğlum. Sargı bezi. Bakacağım, şunu bir deneyeceğim şimdi. Şuradan. Ha, acil durum şeyi o. Kanama gitti. Yalnız e, kırıklık geçmeyecek herhalde. Ben bu kırıklığı nasıl geçireceğim onu bilmiyorum. Sal yapalım. Salı oraya götürüp salla gelelim. Yapabiliyorum. Bir tane daha yapabiliyor muyum peki? Şundan var mı elimizde? Raft şeyi böyle düz bir tane burada gördüm. Bunun dışında başka bir tane var mı acaba? Şurada, aha gördüm orada. Tamam. Bence var ya eğilerek şu an daha hızlı gidiyor. Bir tane de bundan yapam... Aa, yapamıyorum. Tamam. Geçici de olsa biz e, odundan yapalım. Nasıl atıyorduk?
Odun var mıydı acaba bizde ya? Biz şu raft e, base'in altını yaptık ama bir ağaçtan kaç tane çok çıkıyordu ki? Bunları da su şeyini atacağız. Bir saniye. Eğil, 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 eğil. Yürüyemiyorsun zaten. Yarım ayağım var. Yap bakayım kral şunun üstüne. Şimdi çekebiliyor muyum? Çekebiliyorum. Güzel. Yalnız bu benim işimi şu an görmez. Motor yapabiliyorum. Ha işte bu la. Bu çapa. Bunu dört tane halat. Oo. İşimiz var desene. Yelken olabilir ama yelkenin yanı sıra ikisinden yapmam lazım. beş halat lazım. üç çubuk lazım. Tamam bu var. Yalnız bu adanın kaynakları tükenmek üzere. Ağaçlar dışında bu adada çok bir kaynak kalmayacak. Bir e, halat, hatta hepsini alalım abi gelmişken. Bir tane de fazla yapalım. Yani bulunsun. İlla ki bir yerde lazım olur. Halat oyunda bayağı lazım olur. Daha sonrasında bunların bir yetiştiriciliğini yapalım. Büyütelim bunlardan. Deniz hıyarı. Deniz hıyarı var. Öyle bir şey diyorlar da. Bu da hıyar biziz tabii. Ada hıyarıyız. Abi yap bakayım bir tane daha. Adamsın. Kaç oldu? dört artı bir. Tamam, şu an beşinciyi tamamladık. Yalnız adada başka şu son herhalde. Kendiliğinden çıkıyorsa güzel. Baltayı maltayı bir tık büyütmemiz lazım. Bu arada level alırsak güzel olacak bizim ayrıyetten. Adam öldü aga. Adam öldü. Ayak mayak iptal şu an. Abi acaba ne kadar sürecek bunun şeyi? Ee, sumeleri. Şundan şunun bitişiğine bir tane daha yaparsam, geniş bir sal yaparsam, aslında dörtlü yapmak daha işime gelirdi ama kavru yavrucum lütfen ama rica ediyorum. Gel. Ee, bir zemin daha yap. İşte bu. İşte bu. Bir sal bizi. Bir tane yelkenli çakacağız bunun üstüne. Birinin ortasına koyuyorsun. Tamam, fark eder mi? Yani sadece buraya koyarız. Şimdi bir tane de o zaman şey yapacağız. Hemen yapmamız lazım bir tane. Tamam. Aynı zamanda bir adet de çapa yapmam gerekiyor. Taşı buluruz. Odun da buluruz. Odun var zaten ama halat. Salımız hazır. Bir test edelim mi salı? Hey yavrum hey ya. Adam adam. Eee. Ghostlayalım şuna. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Ben de... Ama buradaki sıkıntı ne biliyor musun? Fırtına geliyor. Fırtına geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Fırtına geliyor gibi. Ben bunu bu teknenin ucuna çıkarabilirsem eğer. İyi.
İşte burada durmaz o sıkıntı. Çapa alabilseydik çapayla burada tutacaktık bunu. Abi şimdi sorun nerede? Bizim ada sıkıntımız olur. Şimdi bizim ada bura. Biz şu ayın şu ada mı daha uzak o ada mı? Şu karşı adaya gidersek eğer, bir dakika. Adaları karıştırırsak biteriz bu arada. Şimdi şu adaya gideceğiz. Tam böyle cepheden şöyle e, evet aynen bu şekil gidelim. Arka, oğlum çok güzel manzara var lan. Hemen kayboluyor. Bu adaya gidelim. Bu adadan biraz fikus mikus halat malzemesi toplayalım. Yalnız çok uzak ya. Ee, çıkalım. Kendi gidiyor zaten. Unutmayalım abi. Unutmayalım dedik. Ada ha şurada. Çok iyiyiz lan. Şimdi bu adaya gidip bu adadan biraz craft malzemesi toplayıp tekrar kendi adamıza dönelim. Kendi adamızda geliştirelim kendimizi. Yani şu salı bayağı büyütmem lazım. Motor yapmam lazım. Bu salın üzerine odalar yapmam gerekiyor tabii. Şimdi şöyle yapacağım. Tam arkamız oraya gelsin. Böyle iyi. Sakin. İşte bu bundaki sıkıntı acaba biz Aha. İşte tek sıkıntım abi. Acaba bir fırtına mırtına olduğunda bu sal bat, batıyor mu, batar mı? Yani bize sıkıntı çıkarır mı? Öyle bir durum söz konusu olursa biz bayağı bir sıkıntı çekeriz. Unutmayalım bak şu adayı. Beyler şöyle gidelim. Tam sırtımıza gelen ada, tam karşımızdaki ada. Biz onu neye göre hesaplayalım? Buradan bu tekneye de bakmak istiyorum gelmişken. Aa, burası daha yakın, daha iyi. Tamam, bulduk. Şimdi salımızı şöyle bak şimdi salı bıraktım. Oo, malzeme bol burada. Buradan var ya köşeye döndük biz. Tamam. Gel oğlum gel. Şimdi tam salımızı şöyle alalım. Oğlum.
Gitmezsin değil mi? Tamam. Şimdi nasıl bir hiza çekeceğim ona? Şu yarıktan baktığımızda ee, şöyle tam şunun ikisinin ortasına gelip baktığımızdaki ada. Tamam. Tam şunun ikisinin. Onu unutmayalım da. Bu ne? Oha, oha, o ne lan? Aga ben buraya malzeme toplamaya geldim. Aa, odun modun toplayayım. Ama yerdekileri alırım. Karakter bir tık. Moruk bu ne? Abisi. Fikus toplamaya geldim. Bana bulaşma sakın ha. Bunlar ne lan? Ne? Bir şey değilmiş. Hain. Ya, aa, sen de. Bunları anımsıyorum lan sanki. Bunları mızrakla mı öldürüyorduk biz? Bir şey oluyordu ama. Halat malzemesi toplamak için geldim. Salımız duruyor. Şu ayak düzelseydi şu gemiye girerdik ya. Ne lan, meyve mi var orada? Çiçek mi? İlahi meyve var. Bir dakika, bir şey buldum. Oo! Ne durumdayız? Gayet iyi görünüyoruz ama. Lan. Oha! Ben bunu, aa bunu bir dakika lan, bunu biz bunu mızrak yapmamız lazım. Lan öldürüyordu, öldürüyordu gerizek. Hale bak ya. Yap bakayım Spil. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel. Gel gel.
Dead from broken bones. Kırık kemiklerin vardı. Bir gün hayatta kaldın. Allah'ım. Nedir bu başımıza gelen bu adada ya? Gemi direğinden düştük. Kemiklerimiz kırıldı. Köpek balığı saldırdı. Yetmedi bir de geldi yengeç saldırdı. Ulan yengeçle versus atamıyorsak biz yani. Oynamayalım lan bu oyunu. Şaka gibi ya. Yengeçle versus atamıyoruz ya. Ulan geldi. Arkadaşlar seri burada sona ermiş bulunuyor. İkinci bölümde patates olduk. Bir yengeç tarafından saldırıya uğradık. Kafamız gözümüz yarıldı. Neyse bir daha başlayacağız. Zaten başımıza gelmeyen kalmadı abi. <laughs> Kendinize dikkat edin, görüşürüz. Ama öcümüzü alacağız, bunu unutmayalım beyler. Öcümüzü alacağız, aklını alacağız. Bu sefer o yengeçleri var ya, böyle sülalesini katledeceğim onların böyle. Sülalesini böyle ipe dizeceğim. Yemek olarak yapacağım, çorba yapacağım onu. Kendinize dikkat edin, görüşürüz. Hoşça kalın. Videoyu umarım beğenirsiniz. Görüşürüz.